Now to see what's inside the crystal.
Ne kadar bunlardan yapmam gerek ana görevin açılması için? <laughs> Şu kırmızıya mı gitmem gerekiyor inatla ana göreve gitmem için?
But everywhere I go,
Onu mu istiyorum bakayım?
the corner store, in the park. They're tracking us.
Bunlar uçuruyor mu?
Marko made a lot of enemies.
Yo, hiçbir şey yapmıyor.
Wonder if they finally caught up.
Bu ne işe yarıyor? Ha tamam, okey, şimdi anlaşıldı. Ha, iyiymiş lan. Nice.
My suit is sandy in all the wrong places.
Nice. Uçmayı seviyorum ya.
Might be time for a change.
Hah tamam, ana görev geldi. Retrieve spare suit. Yes, thank you. Lütfen ya. Lütfen yani bana temiz bir kıyafet verin abi ya. Bu nedir? Nice oğlum, uçuyorum lan. Her ne kadar ben bir şey yapmasam da. Havalı yani. Dur bir dakika, nehri geçeceğim dur. Bunları geçemiyorduk daha önce. Queens! Bunları bu tarz yerlere bırakırken rahat ediyor mu acaba gerçekten? Use city token. You can purchase new suits using city tokens bilmem ne falan filan. You can also craft new vesaire falan. Hold craft ne? Ha. Okey. Suitlerin bir de şeyi var böyle. Tamam, ben orijinal stil istiyorum. Neler varmış? Tamam. Klasik Spider-Man suite'i var. Scarlet Tree Suit. Scarlet Spider-Man suite'i miymiş bu? Advanced Suit. Advanced Suit 2 2.0. Allah Allah. İlk oyundakinden farklı mıymış lan? Kostüm hiç fark etmemiştim ha ilk oyundan farklı olduğunu. İlk oyundakinin renkleri ne kadar kötüymüş lan. Baya turuncu anasını satayım. Kırmızı olması gereken yer. Dizaynda da farkı var. Ufak tefek de olsa. İlginç. Malzemeler var. Family Business Suit. Peki. Classic Suit. Miles'ınki de mi farklıymış? Aa, çok ufak fark var ama fark varmış evet. Bu da daha güzelmiş. Bunda rengi de daha hoş olmuş. Bu ilk oyunda da vardı. Yani pardon, Miles Morales'de de vardı. Unaffordable. Tech parts lazımmış. Bunu da açalım. Okey. Oh. Tam rengin şeyi ortaya, yani kıyafetin
Hey, MJ.
Hey, I'm trying to see if I can drop something off.
rengi ortaya çıkacak şey olmuş anasını satayım.
The back door unlocked?
I Don't know. I left in a hurry this morning.
Çok fazla şey var gibi gözüküyor ya.
I'll just meet you there.
Okay, cool. You and Miles get back to school okay?
Bunlar gösterdikleri sadece mavi mavi gösterdikleri
Yep.
Quite a first day for you.
sadece şey mi lan?
Hopefully tomorrow will be quieter.
I am sure it will be. See you in a bit.
Swinging Assist en düşüğe alıp oynasan ne değişiyor?
Para.
Ne değişiyor abi, bakalım ya. BG3 karşısında şansı yok ama hayırlısı be. Yok lan, ne şansı? Oğlum arkadaşlar. Baldur's Gate alacak yılın oyunu. Baldur's Gate alacak yılın oyunu yani. Dodge parry timing default increased. Okay. Chase assist. Okay. Game speed %100 arttırabiliyor muyum?
Oha.
Hayır. Enhance auto aim. Make it easy off. QT auto complete. Auto heal. Swinging assistance. Adjust some of the web swinging. Higher values of amount of assistance and cause physics to have a greater effect on the web lines while swinging. Okay. Turn off the ability for web lines to bend while walking on them. Full damage.
What's worse than getting fired? Telling your girlfriend that you got fired.
Fark hissetmiyorum. Bir yere çarptım. Bir fark hissetmiyorum. Hiçbir fark hissetmiyorum. O ne? Yere çarptın abi. Normalde çarpamıyorsun.
Tech. Without the Tinkerer, they were picked apart like vultures.
Yere normalde çarpamıyor muyum?
I'll let Miles know we can put this stuff to better use.
Hangisi yere çarptı dediğin? Dur bakayım. Gene çarpmadım.
Mantıklı.
Şu mu?
Sorry, missed my train.
Murat Aksan hoş geldin. Teşekkür ederim. Bunu normalde de çarparım oğlum lan. Bunu normalde de çarparım bence bu arada. Mesela açalım.
I literally slept.
Dur bakayım. Yeteri kadar yakından gidersek bence gene çarparız yani. Bakayım. Harbi çarpmıyor ha. Harbi çarpmıyor. Aa. Harbi çarpmıyor. Vay be. Hiç çarpmasın. Ha, arabaya çarptık. Kendi atmıyor da dur bakayım. Yani R2'ye bastığım zaman normalde o aralık hani şöyle bırakırsam kendi tabii ki vuruyor. Ama R2'ye basarsam geç kalmış olsam bile hani şey yapıyor. Hani yere çarptırmaya çalışıyorum özellikle. Tam sonunda R2'ye basıyorum. Havaya fırlayıp şey yapıyor. Kendini geri yukarı atıyor.
Armored truck getting robbed. Must be a Tuesday. If you're looking for $2 bills, I think the bank on 101st has some.
Dodge this. Okay. Fall damage açacak mısın?
That was too easy, guys. At least try to have a plan next time.
Gerek var mı arkadaşlar? İstiyor musunuz? Açayım. Yani ne gerek lan bir dakika lan, Spider-Man oynuyorum ben. Ne fall damage anasını satayım. Yukarıdan bir yerden zıpladığım zaman niye canım gitsin abi Spider-Man oyununda? Rahatça gezebilmek istiyorum. Niye öyle bir şey yapayım yani? <coughs> Rahatça parkur yapacağım. Fall damage niye açayım yani?